Gençler merhabalar. Günün geometri sorusunda Barış Yayınlarından güzel bir soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz geometri dışında bütün soruları kendi sorularımdan çözüyorum. Geometri arkadaşlar çizmesi gerçekten benim için zor olduğu için bu yüzden güçlü kaynakların en iyi sorularını, öğretici sorularını, çıkma ihtimali yüksek soruları sizinle paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar sorumuz bir açıortay sorusu ve gelme ihtimali çok yüksek bir tarz AYT'de arkadaşlar özellikle. Buyurun, TYT'de de gelebilir ama AYT'ye biraz daha yatkın bir soru. Şimdi bir ABC üçgeni verilmiş. AD boyunca katlandığında B üssü noktası şekil 2'deki gibi arkadaşlar görüyorsunuz ki alt tarafa kaymış. Buna göre AD uzaklığı bizden isteniyor. Hocam biz bu sorularda ne yapacağız? Arkadaşlar yapmamız gereken her zaman eğer bir katlama varsa katlanmış şekil üzerinde bakın şu ikinci şekil üzerindeki eksikleri birinci şekle bakarak tamamlamaktır. İlk hamleniz her zaman bu olacak. Şimdi ben ilk halini sorunun şöyle gösteriyorum. Dikkat ederseniz bakın şu açıyı aynen buraya aldım. Alfa. Şimdi AD katlama çizgisi olduğu için katlama çizgisi açıortaydır. Burası da alfa olmalı. İyi bakın arkadaşlar. Zaten bizden DAC, bize DAC açısının 3 alfa olduğu verilmiş. Burası 2 alfa ise o zaman buraya da 2 alfa kaldı ki arkadaşlar aynı zamanda açıortay oldu. A açısındaki AK doğrusu açıortay doğrusu. Dikkat etmenizi istiyorum. Bakın kırmızıyla gösteriyorum. 2 alfa, 2 alfa. Bakın hem açıortay hem de dik. O zaman bu bir ikizkenar üçgendir. Hemen bunu yapıştırmamız lazım. İkizkenar üçgende yükseklik açıortayı ve kenarortay aynı doğrudur arkadaşlar. Bunu şu şekilde yakaladık. Yani burayı kullandık. KC 8 birim. Şimdi arkadaşlar KC dediğimiz bakın kırmızıyla gösteriyorum. Şurası 8. İkizkenar üçgende biliyoruz ki tepeden tabana indirdiğimiz diklik tabanı ikiye böler ve açıortaydır arkadaşlar. O zaman buraya B dersek BK da 8 birim olmalıdır. Bunu köşeye yazalım bakalım. B üssü K uzunluğu 4'müş. Bakın burası 4. Şimdi arkadaşlar AB dikkat edin. AB kenarı aslında AB üssü olmuş. Bakın kenar değişmez katlama sorularında. Şimdi biz AK uzunluğuna A dersek AB üssü dediğimiz ifade A artı 4 olur. Yani AB'nin ilk halidir bu. AB de A artı 4'tür. Şimdi arkadaşlar ABK dik üçgenini sizlere çizmek istiyorum bir daha. İyi bakın. A, B, K. Burası A artı 4, burası A, burası da 8. Acaba 6, 8, 10 mu? Bakıyoruz arkadaşlar. A'ya 6 verirsek bakın hemen burası da 10 yaptı. Yani A değerimiz 6 imiş. O zaman A yerine şimdi soruda 6 yazarsak şuranın da 10 olduğunu, bunun ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Buranın da 10 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ABK üçgenini bakın yine size şu yan tarafta gösteriyorum. AD doğrusunu da çizdim ve buranın da açıortay olduğunu biliyoruz. Açıortayın arkadaşlar dikkat ederseniz kolları 10'a 6. Yani kollarla ayaklar orantılıdır. O zaman buranın 8 olması için aynı oranda buranın da 5'e 3 bölmesi gerekir ki 10'a 6 oranı sağlansın. Şimdi taradığım ADK dik üçgenini görmenizi istiyorum arkadaşlar. Buradan dikkat ederseniz bir kenar 6, bir kenar 3. Yani dik kenarlardan biri diğerinin 2 katıysa hipotenüs her zaman küçüğün kök 5 katıdır. O zaman küçük olan 3'ün kök 5 katı AD uzaklığını verecektir. Zaten yazar da bizden bunu istiyor bu soruda arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur. İstediğiniz konular varsa yorumlara yazın. Onlarla ilgili arkadaşlar sizlere eleyici ya da istediğiniz tarz sorular çözebilirim diyorum. Daha sonraki günün geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.